Bir, bir ayrı tünelde çalışıyorum. Ben çıkışlıydım. Ama iş yerimiz aynı. Bu girişte çalışıyor, ben çıkışta. Aynı üç yıldan beri birbirini tanıyoruz yani. Hani iş yerimiz aynı. Ben şu an iş başka yerde çalışıyordum. Olayı tam bilmiyorum. Ama ben, ben içerideydim. Yani burada değil, başka, başka tünelde çalışıyordum. İçerideydim ben. Arkadaşım, can, can kıymeti değerli arkadaşım. Girişte çalışıyordu. Yani o anda ben içerideydim tabii. O telefonla ulaşamadım. Ben dışarı çıktığımda saat dokuz buçuktu. Arkada her taraf sel mel götmüştü. Daha acaba gelince ben tabii yıkıldım. Ama ben buraya, buraya geldim saat gece saat ondu. Öbür taraftan. Ben buraya geldiğim anda gece saat ondu. Her şey olay bitmiş idi. Yani o olaydan sonra sürekli aramaya gece gündüz çalışıyoruz. Arkadaşlar ben canımı da veririm. Hani üç yıldan beri bir çalışıyoruz. Hani bir zaman yani hiç unutamam yani. Bir, gece gündüz bunun peşindeyiz.